Cookie. Otur bakalım. Otur. Otur.
<laughs> Aklını seveyim.
Aferin.
Gitti ya. <laughs> Çok akıllı.
Gelecek şimdi, bekle.
Bak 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 bak, topu aldı geliyor minnakım benim.
Bak bırakıyor bak.
Aşkım.
Nerede? Topu ne yaptın?
Cookie.
Otur.
Otur oğlum. Ay bakışını yerim senin.
Aferin.
O fındık göçlerini yerim. Bak gitti, duvardan göremiyorum çocuğumu.
Maalesef geliyor.
Bak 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 bak. <laughs> Yakışıklı.
Otur. <laughs> Otur. Neyse Cookie, seninle şu an daha fazla oynayamam. Arkadaşım bekliyor, ona gitmem lazım, tamam mı?
Arkadaşın kim?
Arkadaşım işte.
Bizden izin aldı mı Resul?
Hı?
Bizden izin aldı mı Zeynep arkadaşına gitmek için?
Duymadım.
Arkadaşına gidecekmiş.
Ha, duymadım öyle bir şey.
Ha, ben de duymadım, yeni duyuyorum.
Ver şu hayvanın topunu da.
<laughs> O zaman Hiranur da yanına, birlikte gidin. Tek olmaz akşam akşam.
Evet.
Otur.
Tamam Miroş. Hadi kalk.
Ay.
Gidin o zaman. Biz de kocam beyle baş başa otururuz.
Tamam
Hı.
Evet. Cookie ile.
Cookie'yle.
Cookie. Hiranur ne oynuyorsun?
Ay resim yapıyorum.
Resimi yapıyordun. Hmm.
Cookie bak oğlum, koş. Ben gidiyorum artık, yeter. Ben de geleceğim.
Ay sırtını belini ört. Ne yapıyorsun? Hep dışarı çıkmış. <laughs>
Hadi gidelim Hiranur.
İyi hadi güle güle. Çok gecikmeyin ha.
Tamam, bay bay.
Cookie'ye bak, o da sizden önce gidiyor. Cookie buraya gel. Onu içeriye koy, kapıyı çek.
Benim gitmemi istemiyor herhalde.
Yoksa sizi bırakmaz. Gel oğlum, gel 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 annem. Gittiler. Aa, Cookie'yi bırakıp gittiler. Cookie. Ha, ne oldu oğlum? Gittiler mi? Kapıyı kapattılar. Cookie gördün mü? Gel buraya gel. Gel gel.
Cookie.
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 Hiç, hiç oralı olmuyor. Öyle aklı orada.
Ses yapmayın, koş koş koş.
Cookie. Cookie.
Cookie topu getir oğlum gel.
Gel oğlum bakayım gel. Topu getir bana.
Cookie. Topu getir annem. Hani top?
Topu getir oğlum.
Hani top oğlum? Top yerde bak. Top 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 top. Oğlum yerde ya lan. Ha? Al onu.
Bizi hiç dinlemiyor.
Benim elime mama olarak görüyor.
Getir.
<laughs> Genelde hep mama sanıyor.
Getir bana. Lan getirsene.
Al burada bak gel. Gel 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 gel. Al oğlum koş.
Getir bana.
<laughs> Aldı gidiyor ya.
Lan getir bana. Eşek eşek.
<laughs> Getirmiş güya.
Hayır otur. Otur. Otur dedim. Otur. Lan beni dinlemiyor ya.
<laughs> Senin komutlarına alışkın değil ki.
Otur. Otur.
Dur kapıyı açayım ben bari.
Ha, oturdu.
Aferin sonunda oturdun.
Sonunda dinledi ya.
Kapıyı açayım, gitti kızlar zaten.
Otur gel. Gel gitme Cookie.
Geç. Nereye gidiyorsun? Buraya gel gel gel.
Gel top vereceğim gel.
Ne oluyor? Nereye gidiyorsun? Bak ya. Cookie buraya gel. Ablalar gitti gitti. Heh, heh, heh.
Ya susar mısın ya?
Alo oğlum al.
Cookie.
Ay, geri ne kudurdu bu ya?
Tatlı mı verdin sen buna?
Hayır.
Tatlı verme düz duvara tırmanıyor manyak.
<laughs> Tatlı matlı vermedim. Zeynep'lerin peşine gitmek istiyor, ondan durmuyor. Ya bir rahat dur ya. Kim o ya Resul? Biri vuruyor.
Kim var öyle?
Kimse yok, gitti kızlar. Kalk bak bakayım kim.
Bizim evden geliyorsun.
Bize <laughs> evden geliyor tabii ki. <laughs> Kalk bak hadi. Yürü hadi yürü.
Hayır.
Koki bile gidiyor, sen gitmiyorsun. Yürüsene ya.
Cookie önden gider misin lütfen? Beni koru ya. Korkuyorum ya.
Koki koş oğlum koş.
Oğlum bu nasıl bir sesle bağırdın ya?
<laughs>
Köpeği korkuttun ya.
Yerim o senin hığını mığını.
Gel oğlum gel beraber gidelim. Kim var orada?
Kim var ya?
Kim var orada?
Bu kızlar gitmedi mi yoksa?
Kızlar.
Kızlar.
Oğlum ama lan.
<gasps> Koki. Koki bir kucaklasana. Bir kucakla onu, kucakla.
Onu kucaklarsan beni de. Ya sus.
Sırmaz ısırmaz. Yukarı gidelim diyor herhalde.
Öyle mi diyor?
Evet.
Gel gidelim hadi.
Bak yukarıya havlıyor hep.
Gel otur da gidelim.
Otur. Otur baba alsın seni.
Sus.
Bak al diye kızıyor.
Sus.
Alsana hadi.
Ya nasıl alayım ya?
Korkma korkma. <laughs> Ay sese mi baksak Cookie'den mi tırsa?
Tamam sus alayım gel.
Anlayamadım.
Gel.
Dursana Cookie. Gel oğlum gel gel. <laughs> Baba korkuyor öyle. <laughs> Ağlamıyor.
Gel beraber çıkalım hadi. Gel oğlum. Gel. Gel.
Çıkamıyor ki buradan tırsık. Bak kaldı burada.
Gel gel gel. Gel.
Heh dedi kaldı. Kimse gözüküyor mu?
Yok.
Ha. Hadi yürü.
Tek mi gideyim?
<laughs> Tek gideceksin tabii.
Ben tek.
Neyse ben arkandan gelir seni korurum.
Vallahi mı?
Evet. Arkandayım.
Helal olsun.
Destekliyorum.
Yürü.
Yürü be, kim tutar seni? Geç. Dayak yersen ben yok. <laughs>
Ama oğlum kulaklarım ya sus.
Ay sus be. Seni vallahi yolarım ha. Ne oluyor? Çık hadi yukarıya. Çık. Ha, sustu. Hadi yürü. <laughs> Ya sen beni hiç tınlamıyor musun? Burada kal, gidiyorum. Hayır Cookie. Burada kalacaksın. Hadi çık.
Ne?
Koydum seni oraya işte, hadi. Çık.
Ne oldu sesin kesildi? He?
Sesi kesildi bir an. Ne oldu oğlum?
Ne oldu süt dökmüş kedi gibi titriyor.
<laughs> Bu merdivenden korkuyor ama sokaktaki merdivenlerden hiç korkmuyor.
<laughs> Şuna bak hele sen çıkmıyor.
Ay melek oldu melek. Oy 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 oy. Bana bak bakayım, bak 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 bak. Bak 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 bak. Ay.
Ne oluyor?
Melek oldu dedik, havlamaya başladı gene ya.
Tamam tamam. Koçum sessiz ol, ben çıkıp bakacağım, tamam mı? Havlama.
Güm güm güm, bu kim ya? Evde hırsız mı var?
Ne bileyim evin kapıları yıktılar ya.
Yürü geliyorum yürü.
Gelsene.
<laughs> Geliyorum hadi git.
Gel hadi gel. Ya kim bu? Aynı vuruyorlar kapıya mapıya, bunlar kim ya? Cookie. Gel oğlum gel, beraber çıkalım gel. Gel bakalım ya, kim bunlar ya? Kimse de yok ya. Aynur. Gelsene kız.
Resul yürü bakayım.
Aynur. E gel hadi gel.
Kapı çalıyor.
Burada.
Evet.
Üst kapı.
Burayı kim vurur ya?
Hı?
Kim o de?
Kim o?
Biri mi var?
Kimse de gözükmüyor.
Allah Allah.
Açayım mı?
Nasıl açacaksın?
Nasıl açacağım?
Kimse yok diyorsun. <laughs> Ay, tıkırtı geliyor. Resul kim var? <laughs>
Aşağı kapıdan gel sen kimsin?
Burayı kullanmıyoruz. Kimseniz aşağı gelin.
Anahtarımız yok, açamayız.
Evet. Kilitli orası.
Göremiyoruz daha.
Gel o zaman gel.
Ne yapayım?
Ne bileyim ben, ne yapacağız? Kaldık burada böyle.
Polis mi arıyor?
Polisi arayabilirsin.
Polis.
Polis. <laughs> Kimseniz polisi çağıracağız. Az kaldı yeter. Aha kapı çalıyor.
Aha. Buradan mı çaldı?
Aşağıdan çalıyor bu sefer.
Aşağıdan çaldı vallahi.
Yürü lan. Hem buradan hem aşağıdan.
Hem buradan hem buradan, benim bir aşağı bak.
<laughs> Buradakiler aşağıya mı gittiler?
Gülme gülme, ben korkuyorum, sen gülüyorsun ya.
Ya ne yapayım, heyecanlı oldu. Yürü bakayım.
Ay, ay.
Kimse var mı? 4'te. Kim var?
Aa, bizim uzun olan.
Enes mi?
Evet.
Gecenin körü oldu. Nerede bu saate kadar? Sen neredesin sürtük?
Sürtük ki tam sürtük ya.
Evde acayip olaylar oluyor.
Ne oluyor ya?
Takırtı tukurtu Zeynep Hiranur gitti arkadaşına. Onlar gitti gideli. Hiç ses bitmiyor.
Sen?
Sürekli bir ses.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Dur dinleyemedim ya, kafam karıştı.
Vallahi evde ses var, onu bulmamız lazım.
Ses mi?
Evet.
Ya Cookie muki yapıyordur ya.
Takır tukur vurup duruyorlar.
Hayır, Cookie de balkona koyduk, çok havlıyordu.
Ha.
Çıkar şu montunu, çantanı.
Allah Allah.
Bak balkondan Cookie'nin sesi geliyor. Yukarı kapıda ses var Enes.
Enes baksın ben bak.
Hala ses geliyor. Gel o görevi biraz da sen al. Bakalım kim var. Baban kapıyı açamadı, sen aç.
Açayım.
Kimse var mı orada?
Yok işte.
<laughs>
Ya hayır ya.
Ay çok güzel oldu. <laughs> Korktu mu gerçekten?
Manyak.
<laughs>
Bir gram aklım var orada gitti ya.
Gel gel hadi yukarı kapıda kim varsa açalım bakalım. Resul sen de gel ya.
Gidin bakın ben gelmiyorum. Gelmiyorum ya.
Niye ya, korktun mu? <laughs>
Tuvalete gitmem lazım.
Aa, kapı açılıyor.
Yer niye ıslanmış?
Enes kapı açılıyor.
Aa, ıslanmış mı ya?
Aa.
Aa, duydun mu?
Lan.
Kapıdan içeri girdi, bir anahtar sesi geliyor.
Kim geldi oğlum? Evde birileri mi var ya?
Yürüyorlar.
Koştular.
Aha.
<laughs> Evi birileri mi bastı?
Oğlum. Ne yapacağız?
Misafirler falan olmaz.
Tövbe ya.
Tövbe estağfurullah, tövbe ya Rabbim ya Resulallah.
Ne diyorsun? Bir sessiz ol ya.
Ay pardon.
En iyisi polis arayalım.
Bence de.
Kim sesini?
Koki de havlıyor oradan.
Cookie gördü demek ki.
Zaten o başladı bir hav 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 hav, köpek hissetmiş.
Kutuyu alıp gitme. Bak kutuyu alıp gitmesinler.
Yürü bakalım.
Koşun koşun.
Ya sen orada mı duracaksın?
Siz koşun koşun koşun.
Gelsene. Bak ya. <laughs> Nereye gidiyorsun? Gelsene ya.
Bana ne ya? Ben niye geliyorum ya?
Ya ben tek mi gideyim ya?
Enes oğlum var. Bak yürü babayı hazırlık böyle.
Bize bir şey olursa arkadan gel kurtar.
Tamam belki.
Gitti Enes.
Yarın kapağı.
Kim var orada? Kim var?
Enes. Buralarda kimse yok ki. Biz az önce baba ama yok koşmuşlardı değil mi?
Ya burada koştular yani.
Evet. Bu odanın kapısı kapalı. Bu kapının sesini duymadık.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Squid Game var.
Ya orada önceden de vardı.
Ha.
Burada kapıdan tıkır tıkır ses geliyordu. İşte biz aşağıdayken de açıp girdi kim girdiyse içeriye. Aç bakayım.
Burada kimse yok.
Aç bakayım. Geldin mi? Ne yiyorsun?
Burada.
Çikolata. <laughs> Çikolata çikita, çiki çiki çikita. Herhalde korkudan enerji kaybettin, enerji gelsin dedin.
Mutluluk ormanı.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Mutluluk ormanı.
Cookie'yi salsa Cookie bulur bence.
Kokuyu mi salalım? Çok havlıyor diye attık terasa.
Bence o koklar bulur kimse.
Getir o zaman.
Getireyim mi?
Çağır, sinirleniyor.
Belki buradalardır.
Özledin herhalde Cookie'yi.
Burada yok.
Özledin mi Cookie'yi?
Evet özledim.
Oğlum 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 oğlum. Öbür taraftan aç. Ortadan aç. Gel. Pıt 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 pıt. Ay ay ay. Özlemiş o da abisini, özlemiş özlemiş özlemiş. Bal oğlum bal oğlum bal oğlum.
Anam anam anam. Anam anam anam.
Anam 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 çıldırdı çıldırdı.
Anam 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 anam.
Kucaklaydı kucakla. Cookie.
Tamam be. Sevgi şeridini bırak da bize yardımcı ol Cookie.
Hadi yürü. Yürü.
Bul bul bul.
Yürü bul hadi.
Cookie kim var evde? Cookie gitti bulsana seni, ben köpek gibi var ya.
Ha.
<laughs> Ya hiç eğitimi yok bunun hiç.
Cookie. Gel yürü. Yürü şimdi.
Ay ne oldu?
Cookie buraya.
Ha?
Ne oldu?
Yürü. Buraya yürü.
Nefessiz yedim daha.
Daraldı. <laughs> Enes o bir halta yaramıyor.
Oğlum.
Bir halta yaramıyor. Bak.
O da korktu gitmeyi.
O da tırsık tırsık.
Allah gel buraya. Gel. Gel. Bak ya beni önden yolluyor.
<laughs>
Bak bana git diyor.
Hayır bu kendini koruyamıyor ki. Arada bir biz varken erkekleşiyor. Biz yokken hiç tık ses yok.
Yürü gel.
Tırsık.
Gel. Hadi bul şimdi burada kim var?
Cookie ablalar burada mı yoksa? Yoksa başka biri mi var? Bul bakalım. Yok, onun derdi sensin şu anda.
Vallahi
Şu anda sadece sevgi istiyor.
biraz seveyim seni. Gel biraz. Oh, biraz seveyim. Biraz seveyim.
Of. Ya burada kimse yok yok. Terasta kim? <clears throat> Ay manyak.
<laughs>
Oo, oo.
<laughs> Korkmadım ama senin kadar.
Hey, hiç korkmadım hiç.
<laughs> Birazcık bir şey oldu ama korkmadım. <laughs> Hain domdom. Arkamdan planlar mı yaptın?
Hiç.
Evet.
Anne.
Çadıra gidiyor.
Cookie galiba bir şey buldu.
Kafası çalıştı mı ne? Cookie ne oldu oğlum? Çadırın etrafından içeri girmeye çalışıyor. Bak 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 bak.
Çadırın içine girmeye çalışıyor. Acaba orada mı?
Fermuarını açılsa da girsin içeri.
Acaba burada mı?
Resul ama kim var ya? Şöyle gelsene oradan anca diyorsun.
Ya kim olacak evimizde Allah Allah?
Ne bileyim ben.
Yürü.
Ay birileri var.
Aa.
Cookie kim var? Kim var orada oğlum? Ayak gördüm sanki.
Evet.
<gasps>
Gir içeri gir.
Cookie kim varsa ısır onları. Kim var oğlum?
Hayır hayır.
Aa, ne oluyor?
Ha, Enes tut Enes.
İçeri giriyor Cookie.
Enes tut Cookie.
İçeri gir. Ay no.
Aa, Cookie alıyorlar.
Ay Cookie. Ay Cookie gitti.
Ya Cookie al.
Çadır Cookie'yi yedi yedi.
Çadır Cookie aldı.
<laughs>
Kapattılar bir de.
Cookie?
Cookie İçeride kaldı.
Cookie.
<laughs> Cookie bir şeyler oluyor.
Lan bir şeyler oluyor.
Çadır Cookie'yi mi yiyor?
Oha! Bismillahirrahmanirrahim.
Lan ne oluyor?
Anam çadır çıldırdı. Allah.
Ben gidiyorum.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Ya bu ne böyle?
Kafayı yedi çadır. Anam, anam bir şeyler oluyor.
Şuna sinirlendim.
Cookie'yle
Anam el var.
Cookie'yle boğuşuyorlar ya.
Bence de ay
Hayır hayır hayır.
Hayır.
ay fermuar aç. Fermuar aç Cookie kaç. Cookie gel oğlum gel.
Fermuarı nerede bunun? Ben açamıyorum.
Fermuarı da kapatmış derecene çıkamıyor. <laughs> Ay Allah'ım şurada duruyor bak bak. Kaç hemen Cookie.
Cookie kaç.
<laughs>
Kaç, aferin sana.
Ne güzel çıktı ya.
Al.
Kaç oğlum kaç.
Enes'i verin, Enes'i verin kaçın.
Enes'i verin. <laughs> Ya Resul çadırı bak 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 kaçtı sonra sinirleniyor. Bak bak.
Aa, el var.
Ayhan birinin eli göründü.
Hayır.
Ay.
Yapmayın lan ya.
Ben sana dedim mi çok avlıyor diye. Al götür şunu.
Al git, ben onların icabına bakarım.
Ay. Bak çadırı salla bari. Ay. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Oha.
Tövbe yarabbi tövbe.
Oo. Oo. Ya bu aklıma şey geldi.
<laughs> Ne geldi?
Hani boğaların üstüne biniyorlar ya böyle defini.
Çadır yırtılacak ya.
Bineyim mi üstüne?
Çadırdan gülme sesleri geliyor sanki.
Bineyim mi boğanın üstüne?
Aç şunu aç. Hiranur var içeride belli. Gülüyor.
Bu bebeler burada ya.
<laughs>
Yıktılar çadırı da yıktılar ya.
Gülüşe bak.
Gel.
Kız dur kız, çadırı yırttın. Bak bak. <laughs>
Manyaklar sizi. Ne yapıyorsunuz?
Ayaklara bak ya. <laughs> Yatmışlar oraya.
Çok zor şartlar altındayım.
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Bir fıkra var hani yılanla şey demişler yani şey demiş beni buradan kurtar yılan bağırmış böyle. Neyse kapatalım.
Neyse anlayamadık. <laughs>
Hiranur'u zapt etmeye çalışıyorum içeride. Yapma dedikçe daha çok yapıyor. Yapma dedikçe.
Kızım.
Kız çadırı yırttın, buraya gel. Ay siz babanla bana plan mı kurdunuz?
Tamam yapma.
Kışkırtma.
Neyse ben şunu değiştireyim.
Günaydın.
Günaydın mı? Uyuyacağız daha, uyku saati. Action action.
Ben burada
Geldi bak geldi.
Aha, geldi gene bak geldi. Heh.
Ya
<laughs>
İçeride üçümüz çok zor anlar yaşıyoruz.
Kız Hiranur tamam yapma.
Gerçek.
Gerçekten çadıra girmeye çalışıyor hala.
Hiranur.
Neyse ben gidiyorum. Hadi ne yapıyorsanız yapın. Ay aklımızı aldınız.
Oh, iyi oldu. Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.